Evet arkadaşlar, bugün yine Arven Roleplay'deyiz. Bugün arkadaşlar Arven Roleplay'de ne yapacağız? Abi Arven Roleplay'de biliyorsunuz bir dördüncü videomuz, beşinci videomuz, pardon beşinci videomuz arkadaşlar. Harbiden güzel olaylar dönüyor. Bugün açıkçası aklımızda pek bir şey yok. Bizi basketbol sahasına çağırdılar arkadaşlar. Bakalım neler yaşayacağız. Orada birkaç bizim arkadaşımız var. Onlarla dostluk planlayacağız. Böyle basketbol oynayabiliriz, takılabiliriz. O ilk bölümkü gibi, o Tyron karakterimizdeki gibi birçok şey olacak. Hadi bakalım role geçelim. Evet dostum. He, biraz Ganton'u gezelim Gustavo. Olur dostum. DSP'de 3. dönem alımları açılmıştır. Cart bir şey bir şey. Bu arada onlar da aktif arkadaşlar. Burada şu an saat 10 var mı? Yok. 9.30 arkadaşlar. Şu an sunucu 155 görüyor. Gayet güzel abi. Biliyorsunuz 97-100 arasıydı. Dün video çekerken ve şu an arkadaşlar 154 kişi, az önce 200'dü. Gayet güzel. Sunucu harbiden bir yükselişte. Buraları biliyor musun? Fazla değil. Buraların yabancısıyım. Ben daha çok Las Venturas'ta takılırım. Olur dostum. Dinliyorum seni. Dinliyorum. Yapalım şöyle. Oo, burada ilgileri var. Burası mesela Ganton'un en bilinen basket sahası. Boz Miguel Gavria'ya bakar. Ne işiniz var burada? Rap yapalım şöyle. Kuzenim Gustavo. Kuzenim Gustavo'yu gezdirmeye geldim. Bu mu kuzenin? Ha evet. Evet. O benim kuzenim. Sorun. Tamam, o halde şöyle yapıyoruz. Kuzenin gözlüklerini kayboluyorsunuz dedi. <sighs> Sırıtır. Dostum kavgaya gerek yok. Boz Miguel Gaviria. Tek yanak sırıtır. Boz Miguel Gaviria'ya bakar. Burası bizim mekanımız, kaybol. Burada benim karakter dayak yemiş. <laughs> Benim mahallem burası. Gezmek suç mu ha dostum? Gustavo Gaviria'ya bakınır. Gezebilirsin fakat burada duramazsın. Hala buradasınız. Kayboluyor musunuz? Bunlar kaç kişi lan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kişiler. Belki de 6, 7. Sinirlendiği surat mimiklerinden belli oluyordur. Derin bir iç çekerek. O halde Uzi markalı. Ooo. Hey dostum. Sakin olmalısın. Bir şey mi dedi? Şaşır aradan Gustavo Gaviria fısıldar. Jose saçma Jose bir dakika, şu şekil abi. Fısıldar. Tamam dostum, verelim. Hala buradasın ha. Çok değişik tipler ya. Valla tam bir çete abi. 3'e kadar sayıyorum o halde. Fakat bunun sonu iyi olmayacak. Hop birik gidin dedi. Bil böyle bir. Hop bir dakika. Bas bas. Abi niye öyle bir şey yaptın ki sen? Kovalamasınlar şimdi. Geldiler.
Kafasını camdan çıkarır ve araçlara bakınır. Sen sür dostum. Talimat vereceğim. Hey, önümüze kırıyorlar. Yakalamazlar. Ne olur ne olmaz. Aracımız hızlı ama hiç de belli. Dostum çok yüksek. Aa, onlar dedi. Sanırım atlattık. Ha? Oo, çok iyiydi. İn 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 in. Bir dakika bir dakika, emote vermem lazım, bir dakika. Geç şuraya, geç şuraya. Oha! Şurası. Bunlar bizim abi, Gaviria bunlar. Çok iyiydi. Planlama gayet iyiydi bu arada. Dur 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 dur, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Aa, abi ben iki videodur hep niye yaralanıyorum ya? Ah, lanet herifler. 2 gündür neden ben yaralanıyorum ha? İyi misin Gustavo? Eh. Hocam delik deşik oldu. Etrafı kolaçan et Ramirez. Merak etme, seni kurtaracağım dostum. Umarım. Ha, onlar oraya pusmuş bak, şu BMW'nin oraya. Ben de diyorum bunlar nereden sıkıyor? Ha, bunlar da, bu adam da yaralı. Shit Jos. Herkes iyi mi? Başındadır Rogi'ye. Öptük onları. Şöyle yapalım da. İyi atıyor, ölmez. İyi misin Gustavo? İyiyim dostum, sağ ol düşüncen için. Polisler gelebilir. Olsun faction aktif bir şeyler. Ha, sadece destek vermez. Dostum. Ben alırım patron. Ramirez Gaviria. Bu arada arkadaşlar artık Gustavo Gaviria olarak tamamen bu sunucudayım. Siz de benimle beraber oynayabilirsiniz. Gaviria birliğindeyim. Eğer aranızdan böyle varsa güzel rol, siz de bu birliğe alırlar tabii ki ama soyadınızın Gaviria olursa daha iyi olur. Kucağında olan şahıs araca bindi. Şahıs araçta. Jose.
Ver misin? 2 gündür neden ben? Hadi dün uyuyacağız. Önemli insan olduğun için olabilir mi Gustavo? Önemli miyim? Sen ölürsen Gaviria biter dostum. Uuu. Bu kadar önemli olduğumu bilmiyordum. Hep seni hedef alıyorlar. Patron dışı. Başkan görevi mi? Bu ha? Durmadan beni hedef alıyorlar. Evet arkadaşlar, şu an hastaneye geldik abicim. Ah! Bacağım. Sağ kolumdan destek verirsen yürüyebilirim Jose. Evet, biliyorsunuz önceki videoda ne demiştik? Yaralı yazıyorsa üstünüzde tedavi olmanız lazım. Ve şimdi burada da onu göstereceğiz arkadaşlar. Şuraya seni oturtacağım. Nereye dayı? He, şuraya. Ben yarın saracak doktor bulayım o sırada. Şahıs sol elini çeker ve sandalyeye otur. Otur. Otur diyelim. Oo. Bekleme burada Gustavo. Ben yarın saracak doktor bulayım. Tamam adamım. Bekliyorum. Sağ eliyle tişörtünden bir parça koparır ve şahsın yarısına bastırır. Oo. Parçayı alır ve pardon. Parçayı bastırır diyelim. Hadi Gustavo, buldum doktor. Güzel. Mekana gelecek. Anladım. Şu tedavi yazan kağıta götürür müsün? Okumam lazım. Önemli şeyler yazıyor olabilir. Kişiden destek alır. Evet ve videonun artık sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Arven Roleplay'de video gelmesi için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bakın buraya geldik. Slash slash m kağıta bakınır ve okumaya başlar. Slash tedavi ol. Evet, 3 level 6 olduğumuz için ücretsiz geliyor arkadaşlar. Oku bakalım tomografi sonucu. Oo, sağlıklıyım dostum gayet. Gayet. Bacağım da iyileşecek umarım.